Galatasaray Başkanı Dursun Özbek son divan kurulu toplantısında Mağazacılık A Ş'nin halka arz edileceğini resmen duyurdu. Galatasaray Mağazacılık A Ş, Mayıs ayında halka açılacak. Ne kadar karlı şekilde işletildiğini ise şu şekilde anlattı: geçen yıl mağazacılık kanadımız üç iki milyar T L ile kapatmıştı. Bu yılın ilk üç ayında ise bir virgül altı milyar T L gelir elde ettik. K A V U K Ç U Y A burada da önemli görev Başkan Özbek, Abdullah Kavukçu'ya Mağazacılık A Ş ile ilgili önemli bir görev verdi. Hedef mağaza sayısını başka bir markayla ortaklık sonucunda iki bine çıkarmak. Aylık on milyon euro civarında gelir hedefi var. Ö Z M I Z R A K A göre işler pembe değil ancak Galatasaray Kulübü üyesi Ayhan Özmızrak'a göre işler o kadar pembe değil. Divan Kurulu toplantısında ilginç detaylara dikkat çekti, üst üste üç kez şampiyon olduk, beşinci yıldızı kazandık. Enflasyona rağmen mağazacılık A Ş'nin cirosu sadece yüzde yedi artmış. Dönem karı da yüzde on sekiz azalmış. Halka arz iki bin on altıdan beri gündemde kulüp yönetimi ve profesyoneller, Galatasaray'ın Mağazacılık A Ş'nin halka arzı için uzun süredir hazırlık yapıyor. Mağazacılık A Ş'nin halka arzı iki bin on altıdan beri gündemde. iki bin yirmi dört yılında yaklaşık üç milyar T L değerinde bir halka arz beklentisi oluştu. on Ekim'de F O T O S P O R yazdı. Halka arz sürecinin tamamlanmasıyla kulübün kasasına önemli miktarda nakit para girişi sağlanması hedefleniyor. Türkiye'nin ilk spor gazetesi Fotospor on Ekim'de, Galatasaray yönetiminin Mağazacılık A Ş'nin halka arzı için düğmeye bastığını ve şirketin değerini beş yüz milyon dolara çıkarmayı hedeflediği haberini yapmıştı.